Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat yüz ikinci Mektup. Sabrın Zaferi. Hak ettiğim derecenin çok üzerinde gösterilmiş bulunan mahviyet, kemâl-i merhamet ve şefkati ifade eden mektubunuzu alıp okuyarak hakkınızdaki hayır dualarımı Cenab-ı Hakk'ın yüce katına ulaştırdım. Bu derecedeki mahviyet her ne kadar ilim ve irfanınızla müstenasip ise de fakiriniz, sizin iyi ve güzel sıfatlarınızla dünya ve ahirette ne kadar övünsem azdır. Cenab-ı Hak bu günahkar kulunu şefaatinize mazhar buyursun. Amin. Açıklanan hakikatler benim tarafımdan da öğrenildi. Duacı kardeşinizden zuhur eden sabrediniz cümlesi sabreden zafere ulaşır hadisi şerifine uygun düşmüştür. Hak ve hakikat daima yükselir, galip gelir. Fehvasınca inşallah Teala nefs ve şeytanın hileleri hep zayıf düşer ve hak galip gelir. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz eziyet ve cefa çekermiş ve onun mirasçıları da öyle olacaktır. Evliyaullah'ın mukaddes nefeslerinden ümid ederim ki yüce zatınıza yar ve her bir hal ve işinizde yardımcı olsunlar. Cenab-ı Hak feyzinizi artırıp kalbinizi şad eylesin. Muhterem ihvanımızın manevi terakkilerinde yardımcı olsun. Amin. İnşallah sabır sayesinde her güçlüğünüz hallolur. Şimdilik kendim için bir istirhamda bulunmak istiyorum. Şöyle ki bir ay kadar oluyor. Cenab-ı Hak'tan evvela kendime, sonra da ihvanımıza imanda kemal niyaz ediyorum. Bu yüzden hayır dualarınıza muhtacım. Belki o sayede bunda muvaffak olurum. Çünkü bazı alametlere bakınca imanda kemale çok şiddetli muhtaç olduğumu anlıyorum. Karşılaştığınız ihvanımıza keyfiyeti lütfen açıklayınız. Gaflette bulunmasınlar. Rabıtada bile bu maksadı diğer bütün maksat ve gayelerin üstünde tutsunlar. Yüce zatınızda teveccühte bulunurken imanda kemale erdirmeye gayret buyurunuz. Hamdolsun ki Cenab-ı Allah bu eksik ve kusurumuzu bildirdi de büsbütün cehalette bırakmadı. Bu Allah'ın bir fazl ve ihsanıdır, onu dilediğine verir. Kur'an Hadid Suresi yirmi bir. Değerli mektubunuzu baştan başa üçü dört defa okudum, hiçbir noktasını cevapsız bırakmadım. Düşündüğünüz takdirde sizce de anlaşılacaktır.